Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Umarım iyisinizdir, kazancınız iyidir. Biraz sıkıntılı günlerden geçiyoruz ama bunlar da geçer. Yani çok uzun süreceğini zannetmiyorum arkadaşlar. Şimdi birkaç başlık altında bu videoyu ben sizin için hazırlayacağım. En sonunda da borsada neler olabilir bundan sonrası için bununla ilgili küçük bir konuşacağız. Şimdi arkadaşlar neden böyle oluyor? Biliyorsunuz jeopolitik risklerde hala belli bir düzelme yok ve bazen artıyor, bir haber geliyor, bir şeyler oluyor. Tamam, hani çok değişen bir şey yok ama küçük bir haber bile borsayı eksi 3, eksi 4 yaptırabiliyor veya küçük bir haber bile tersini yapabiliyor. Yani bizim borsamız diğer gelişmiş ülke borsalarına göre biraz daha hareketli. Yani ben aslında hareketliliği seviyorum. Hani sizi bilmiyorum. Yani onlar yataydayken de veya yıllık %20, %10, %30 gibi bir artışı varken de bizim yıllık %150 gittiğimiz zamanlar oluyor. Oldu yani. Şimdi bizde neden böyle arkadaşlar? Bir jeopolitik riskler kötü. Bir de bazı hisse senetlerinin bilançosu baya baya kötü. Hatta leş seviyesinde. Yani o hisse, o şirketler nasıl öyle? Ya benim elimde olsa o bilançoyu açıklayan şirketlere ben özellikle bu bilançoyu nasıl bu hale getirdiniz? Neden böyle oldu diye sorarım. Yani neden siz böyle, hani mesela bir GYO firmasıdır, işte inşaat malzemeleri çok artar, ev satamaz, şu olur, bu olur. Ne bileyim satın aldığı araziyle ilgili bir sıkıntılar çıkar falan filan. Hani onlar zarar açıklayabilir ama bazı firmaların veya bir turizm şirkettir, işte turist gelmez, işte şu olur bu olur, ekonomik kriz olur. Ama bazı şirketlerin zarar etmesi mesela bir gıda şirketinin zarar etmesi, zarar açıklaması bu gıda pahalılığında bence mümkün değil. Yani sizce mümkün mü? Yani mümkün diyen var mı? Yani mesela diyelim ki tavuk üreten bir şirket işte tavuk üretiyor, tavuk ürünleri üretiyor. Bu zarar edebilir mi? Yani bence etmemesi lazım. Yani bunun gibi bir sürü şey var. Şimdi arkadaşlar daha öncesinde ne söylemiştik? İşte bu hafta için yatay olacağını, yatayın biraz üstünde seyredeceğini, 9400'ü geçmediğimiz sürece çok iyi bir yükselişin olmasının çok zor olduğu ki kötü kötü de haberler geliyor. Ama nispeten enerji hisselerinin iyi olacağını söylemiştik. Yani endekse göre iyi olacağını söylemiştik. Yani genelde de öyle. Mesela dün yatay kapattı. İşte Alfas yatay üzeri kapattı. Astor yeşil kapattı. Bir tek Miatek bir eksi 3 falandı. Ama endeksi düşünürsek de gene genel ortalaması iyiydi. Şimdi arkadaşlar başka farklı bir konuya geçeceğim ben size.
Şu elimizde gördüğümüz ne? Bu bir akıllı telefon. Mavi renk. Mavi olsun, 3 lira fazla olsun. Yani bu kırmızı içindi değil mi? Ama erkekler için mavi, bu kadınlar için kırmızı. Şimdi arkadaşlar bu ne işe yarar? Alo demeye yarar, fotoğraf çekmeye yarar, işte arkadaşlarla randevuleşmeye yarar, işte sosyal medyada gezmeye yarar, şudur budur, işte depolamaya yarar, dizi izlemeye yarar, oyun oynamaya yarar. Başka? Arkadaşlar bence bu para kazanmaya yarar. Bununla her şey alabilirsiniz. Altın, hisse senedi, yabancı ülke borsası, alışveriş. Yani mesela bir televizyon alacaksınız. Burada AVM'de 40 bin lira olan, 30 bin lira olan telefonu buradan 25 bine bulabilirsiniz belki değil mi? Ama e, bilindik sitelerden tabii, öyle neydi belirsiz sitelerden alıp dolandırılmayın. Bilindik sitelerden. Yani yatırım mantığına öyle bakmak lazım arkadaşlar. Ben bu telefonu aldım, bu ne işe yarar? Bu para kazanmaya yarar. Ben cep telefonunu ben öyle görüyorum. Yani o amaçla hani tamam alo demek için de kullanıyoruz ama işte fotoğraf çekmek için de kullanıyoruz ama asıl amaç, asıl yaklaşım para kazandırması. Yani bununla her şeyi yapabilirsiniz. Ama tabii gayri resmi yatırımlara girmeyin. Yani gayri resmi yatırım nedir? Bizim SPK'mız tarafından onaylanmamış, yani devlet garantisinde olmayan yatırımlar. Yani çok insan kazanıyor ama mesela ben coinlere çok güvenmiyorum. Çünkü devlet garantisinde olan bir şey değil. Yani çok resmiyet kazanmış bir şey değil. Telefonla ilgili <laughs> anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bunu para kazanma aleti olarak görün. Yani şöyle, siz bir işletmesiniz, bu sizin post cihazınız. Öyle gibi görün. Veya para basma makinesi veya matbaa gibi görün. Neden matbaa gibi görün? Arkadaşlar en kolay para kazanma yöntemi aslında yatırım araçları. Yani emin olun işte mesela bir işiniz vardır, yedek bir iş daha yaparsınız veya ne bileyim bir ev alırsınız, onun kirayı vermeyle falan uğraşırsınız. Tabii ev almak da kolay değil de ama ev alacak parayı biriktirip ev alıp kiracıyla uğraşmaktansa aynı paraya yatırım araçlarına yatırıp para kazanmak emin olun çok daha kolay. Ya tamam evin fiyatları yükseliyor, şudur budur ama ya o ayrı bir konu. Yani onda sizin evi aldığınız yerin yerinin falan çok iyi olması lazım. Hani yerinin iyi olması lazım, yatırımların o tarafa gitmesi lazım ki siz prim yapın. Yoksa alırsınız, aldığınız fiyatta 1-2 yıl bekler.
Diğer bir konu arkadaşlar, bu hafta böyle bundan sonrası için ne olur? Ya bundan sonrası için bence bu önümüz zaten şu an tam çarşamba ortası, hafta ortası. Ben haftanın böyle devam edeceğini düşünüyorum ama yani çok derin düşüşlerinde pek bugün, yarın ve cuma gün ben çok olacağını düşünmüyorum. Gene 9400 seviyelerinde endeksin gezineceğini düşünüyorum ama ola ki 9400'ün çok çok altında kapanışlar gelirse o zaman sakat. Yani bir 8000 kusurlar, 8900'lere falan bir yolculuk başlayabilir. Zaten birkaç teknik analiz yapan arkadaşlar var. Yani ben de izliyorum onları. Yani bunu onlar söylüyor. Yani ben çok öyle grafik falan incelemiyorum. Onlar arada gözlüğü takıyorum. Ben bazen konuları not alıyorum buraya size anlatmak için. Onun haricinde arkadaşlar fazla panik yapmamak bence ya bu dönem için iyi. Ha, ben daha öncesinde de söylemiştim. İşte para piyasası fonlarında paranızı tutun, %10, %15 kadar bir borsada bulunun. Sonra bir Trump seçilmeden önce ne dedik? İşte o hafta zaten borsa bayağı bir dipti. Ya biraz daha akçelerinizi arttırabilirsiniz demiştim. Borsaya bir %5, %10 daha giriş yapabilirsiniz demiştim. Şimdi eğer bunu yaptıysanız zaten şu an %20-25 civarında hissedesiniz. Diğeri para piyasası fonunda veya başka yatırım araçlarında olduğunuzu ben düşünüyorum. Yani benim öyle. Şimdi arkadaşlar böyle olduğu zaman ne oluyor? Borsadaki derin düşüşlerde benim hep avucum kaşınıyor. Çünkü derin düşüşler siz fazlaca nakitteyseniz sizin için siz kar ediyorsunuz demek aslında. Yani hisselerde sadece veya borsada sadece siz hissedesiniz, sadece yükselişten para kazanılmaz. Siz borsa çok da çok derin düşüşler olduğunda veya sizin takip ettiğiniz hisselerde çok derin düşüşler olduğunda eğer siz %70, %80 oranında veya %90 oranında nakitteyseniz siz zaten para kazanıyorsunuz demektir. Çünkü o düşüşler devam ettiği sürece dipten hisse ekleyebilirsiniz. Yani 10 bin liraya 100 tane alıyorsanız 10 bin liraya 110 tane alırsınız. Yani bu 10 tane ekstradan sizin envanterinize girer. <laughs> Bu da bende avuç kaşınması yapıyor. Yani miktarlara takılmayın. Yani ben miktarları sıfırlar tam hesaplaması kolay olsun diye 10 bin, 100 bin, 5 bin hani onlardan örnek veriyorum.
Durum bu şekilde arkadaşlar. Beni buraya kadar dinlediğiniz için, bana sabrettiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Güzel ve farklı içerikler üretmeye çalışıyorum size. Hani yoksa ekrana görüntüyü yansıtırız, 10 tane hisse analiz ederiz. Bu buradan bayrak döndü, temeli şurası, bilançosu burası. Emin olun bu çok daha kolay. Yani bunu çok yapan var zaten. Hani çok yapan olduğu için yani merak ettiğiniz bir hisse varsa yazarsınız ismini, çıkıyor zaten. Böyle katıl butonu saçmalığı olmayan, arada bir yüzünü gösteren temiz arkadaşlar var veya ekranı çift taraflı açıp hem kendini gösteren hem teknik teknik anlatan arkadaşlar var. Onlara da ben teşekkür ederim. Onlardan onların tekniğiyle ilgili şeyleri dinleyebilirsiniz. Yani bu hal böyle olduğu için yani bir de benim kalkıp da buradan hani tamam bazen arada yapıyorum ama dikkatimi çeken konular olduğunda ya ben onun için böyle ekranı yansıtıp işte bu hisse şuradan, Aselsan buradan döner, Türk Hava Yolları'nın dip bura, işte zirve şurası gibi konulara çok girmiyorum. Farklı şeyler size anlatmak istediğim için e, bol kazançlı günler dilerim. Bol güneşli günler dilerim. Havada maşallah mevsime göre, gerçi tarım için iyi değil ama pırıl pırıl. Hava nasıl olursa olsun sizin havanız iyi olsun. Beni takip etmeyi, videoları beğenmeyi unutmayın. Bol kazançlı günler dilerim. Allah'a emanet olun. Bye.